Hadi.
Evet arkadaşlar, e, bugün duayenimize yine maç tahminlerini soruyoruz. Sevgili mezarcı, bugün İsviçre Türkiye ma- maçı yorumlarını alalım.
Bugün e, Türkiye İsviçre maçının arkadaşlar hiç macera, evet, macera aramaya gerek yok.
İ- İsviçre ev sahibi,
E, bu maçı hem var hem üst tahmini oynayabilirsiniz. İkinci bir, ikinci bir e, maçımız da gene aynı geçenki söylediğim gibi İtalya e, banko diyoruz.
İtalya maçı. Evet.
dokuz puan yapar, gruptan çıkar.
İtalya kazanır banko.
Evet, evet, İtalya kazanır, banko diyoruz.
Yani bu iki maça dilediğimizi basabilir miyiz?
Bugünlük bu. İstediğiniz gibi tabii, her zaman söylediğim gibi bunu özellikle söylüyorum. Bütçelerimizi zorlamadan yani e, tabiri caizse nefsimizi köreleyecek kadar oynayalım.
Yani Türkiye maçına var da oynayabiliriz, üst de oynayabiliriz.
Var, aynen öyle, aynen öyle. En sağlamı var veya üst şeyine girerseniz e, sağlam diye düşünüyorum.
İtalya'da banko.
İtalya'da banko tabii.
Çok teşekkür ederiz görüşleriniz için.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Kazandırmak görevimizdir.